Selam YouTube, hoş geldiniz efendim. Turnuva açtık. Rocket League'de kayıt açalım dedik. Yayından direkt alınca olmuyor. Kötü oluyor görüntü. Bu sefer kayıt açtık. Şu anda 7 kişi girdi. Birisi boşta kaldı ama. Şu an maç başladı mı? Kimin başladı izlemek istiyorum. İzle. Netgivin vs Barış H7. Boşta ben kaldım. Simitler. Barış bir golünü bile atmış arkadaşlar. Bakalım. Kickoff'ta şu an avantajlı. Havaya vurdu. Netgivin'in rank hakkında hiçbir bilgimiz yok. Barış duvara çıkartacak. Reset aldı. Alamamış gibi. Alsa da pek vuramayacaktı. Fake mi deneyecek? Topu ıskaladı. Netgivin biraz düşük rank gibi duruyor. Evet. O bir de patladı. Gol nasıl olmadı ya? Heh. Şu anda izleyici rekorumuz bulunmakta. 20'yi görür müyüm bilmiyorum. 18 şu anda. Ben Kyrix'i atacaktım. Neyse konuşmuyor. Konuşma da. Böyle devam et. Ama klavye sesleri geliyor. <laughs> Kyrix'cim ben seni alırım sonra, tamam mı?
Tamamdır abi.
Ekrana gösteremedim ama bir gol daha geldi. Şu an zaten tekrarı gözüküyor. Netgivin bile benden iyi kick-off yapıyor ya. Bir gol daha atılsın, diğer maça geçeceğim. Arkadaşlar tek tek izleyemiyorum maçları. Onu herhalde turnuva olmadan farklı bir sistemle yapmam lazım. Keşke tek tek izleyebilsem. Yani bir maç bitince diğer maç başlasa gibi. Tamam. Bu maçtan ayrılalım. Kyrix'e Ravinho. Erkan Ersoy'la da Mete oynuyor. Yüksek ihtimalle orada Erkan Ersoy kazanır. Aquadom. Chat'i göremiyorum. Kyrix önde. Ya Kyrix o araba sesi ne ya? Ravinho kurtardı. Aleykümselam Dominik, turnuva mı yapıyorsunuz? Aynen öyle. Şu an çok çekişmeli gidiyor. Bu maç izlenir. İyi de hepsi aynı anda oynuyor. Nasıl olacak o? İşte yüksek ihtimal şöyle oluyor. Ya bunun özel bir sistem var bilmiyoruz. Ama tahminimce kendin maç oluşturuyor. Mesela direkt özel maç oluşturuyor. Yapacağın kişileri alıyorsun gruba. Kendin kapıştırıyorsun. Yani turnuvasız normal özel maç atıyorsun galiba tek tek. Ya onun dışında olmaz diye düşünüyorum. Gol yedi mi? Hayır. Çok güzel engelliyor. Kyrix'i topu atamaz. Nitrosu şu an bitik. Ravinho atarsa atar şu an. Bir denedi. Şöyle bir topu sertçene fırlattı. Ne şat alıyordu bilmiyorum. O şatın adını unuttum. Bilen var mı arkadaşlar? Bu yerde sürükleyip bir anda vurma hareketi.
Hocam ya Flick diyorsunuz da Mevsi Flick öyle mi? Ama farklı bir şey diyorlar. Şatmat bir şey diyorlardı. Enteresan. Onu bir <laughs> yapay zekaya soracağım. Hala 3-3. Hala 3-3. Saçlarım çok kabarık ya. Ravinho gol attı. Vantilatör çok bağırıyor. Kapatıyorum ben bunu ya. Ravinho önde. Vurdu. Kurtardı. Kyrix. Ha bu arada Ramninho. Oğlum nasıl okuyayım ben Ramninho'yu? Ravinho işte. Öyle yuvarlıyorum ağzımda. Ben zorlanırım direkt okumaya çalışırsam. Farkındayım Ramninho olduğunu. Ravinho diyor. Yuvarlıyorum. Veyahut da Ravnin diyeceğim. Ho'yu demeyeceğim. Ravnin önde. Kyrix. Bakalım. Kickoff'ta. Yine Ravnin önde. Sen benim yo dememe mi takıldın? Ya şimdi İngilizce olarak baktığımda onun pek ho olarak okunacağını sanmıyorum. Böyle ağzı yuvarlıyor ya. Ravinho gibi okunuyor bence o. Ravinho. Tamam, Ravinho diyeyim tamam. Ravinho. Ya şimdi ho'yu böyle belirtmen lazım abi. Ravinho. Ravinho. Ravino diye hızlı deyince de böyle oluyor. Oh, haş çıkmıyor ağzından. Evet. Ravino. Kafam dağınık arkadaşlar. Bazı kelime kekeliyorum, takılıyorum. Çok şey yapmayın, aldırış etmeyin. Erkan Ersoy'la Ravinho denk gelmiş. Barış'la Swindler. Onun dışında bir maç oynanıyor mu şu an? Kyrix elendi burada. Meteoro burada elendi. Tamam. Ha, Swindler'le Barış şu an oynuyor. İzleyelim. Barış önde. Tahminimce bu maçı da Barış alır. Çünkü Barış'ın rankı Swindler'e göre yüksek. Güzel sürdü topu. Hesapladığım gibi. Şöyle arayüzü gizleyebilir miyiz? Gizleriz. Şey açık dursun. Heh. Dur lan, nickleri de kapattım. Geçmiş olsun. Barış ilk golünü yedi. Geçelim.
Barış sanırım o golü atacak ve 4-1 Barış önde. Sağ tıka makro koyacağım ha. Roketten sonra ne oynayacaksın? Bakalım. Şu RDR'yi bitirmemiz lazım ya. Bilgisayardan silmek istiyorum artık. Nitros bir şekilde Simitler ilerlemeye çalışıyor. Barış Nitro full. Yenisini aldı. Reset gelir mi? Gelmedi. Yiyorsa Barış karşıma gelsin. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. VS günlükleri gibi bir video olabilir. Mesela bir videoda 8 kişiyle VS atacağım. Farklı farklı kişilerle VS atacağım. Yenileceğim olacak, yeneceğim olacak. Böyle bir video olabilir. Amaç kimin yeteneği nasıl? Onu görmek. 5-1 Barış önde. Simitlerin de arabası güzel duruyor, simsiyah. Kayra ile başlıyor herhalde seriye. O kadar yüksek bir insanla başlar mıyım? Direkt lose'lumu göstermek istemem yani. Ya bir videoda zaten olur. Diyor. Hayır, bir videoda 8 kişi olacak diyorum. Tek tek değil. Video çok kısa olur o zaman. Ya turnuva gibi düşün. Her maçta ben oynuyorum ama öyle düşün. Turnuvanın her maçında ben oynuyorum. Onun gibi düşün. Aldı mı? Oy, bir de blok koydu Barış'a. Aldı. Ekran kartım gol atılınca ekran kartım 4-5 derece yükseliyor. Gol efekti o kadar zorluyor ki. <laughs> Atabilir onu. Atmadı. Nitrosu bitti. Barış bu topu alır. Geçmiş olsun. Aa, girer sandım. Bu kadar emin olmayın arkadaşlar. <laughs> Maalesef denedi ama olmadı. O özgüveni kapamadı. Barış şimdi yine duvara çıkıyor. Bu sefer resetli bir vuruş atacağını düşünüyorum. Evet. Ve double tap denedi ama maalesef tutmadı. Ya mesela ben şu hareketi yapmış olsam o golün atılmasını isterdim. Simitler de attı. Görüntü yığınlı. Evet. Arkadaşlar sizi salıyorum, ben diğer maça gidiyorum ya. Ya Allah'ım çok gıcık bir şey ya. Bunu daha iyi yapamıyorsunuz mu ya? Erkan Ersoy'u 4-0 yeniyor. Biraz onları izleyelim. What a save.
Niye arabası ters kaldı ya? Yer mi? Yapamadı. Yapamadı Ravinho. Noxi mi ne alemde? Noxi nerede ki ne? Evet. Yer mi? Yer mi? Kurtardı. Oo, patladı. Yedi galiba. Top Ravinho'nun kalesine gidiyor. Fake geldi. Veyahut da atamadı. Fake diye atamadı. Reseti vermedi. O zaman finale Ravinho ile Barış mı kalıyor? Evet. Evet, yanlışlıkla fake attı. Reseti alamadı. Kyrix kime yenildi? Ravinho'ya mı? Ve son dakika golü de geldi. 7-0 Ravinho yendi. Sonuç değişmez ama. İşte farklı kişilerin gelmesi lazım. Farklı şampiyonların, grand şampiyonların gelmesi lazım. Zaten arkadaşlar ben çok istemiyorum. Sesim gidiyor bir saniye. Su yok mu? Ben düşük rankların bir arada, yükseklerin bir arada, ortaların bir arada oynamasını istiyorum. Ama o kadar kişiye sahip değiliz. O kadar kişi yok maalesef. Ha, gönül ister ki 20 tane diamond izleyicimiz olsun, 20 tane grand şampiyon izleyicimiz olsun, 20 tane altın izleyicimiz olsun. Hepsini aynı ayrı turnuvalar çıkaralım ama mümkün değil. 3-1. <laughs> Mümkün değil. <laughs> Başladı mı? Bir su alıp gelene kadar yetişir bence. Geliyor. Kim kazanır? Var mı? Var mı tahmin? Hatta dur lan şey açayım. Ravinho önde. Abi dur. Nickleri birebir yazmam lazım. Ayarlardan hemen görüntüyü sınırsıza çekeyim arkadaşlar. Böyle kasıyor da yapacak bir şey yok. Kasmıyor da arkadaşlar şey oluyor ya. V-Sync kaynaklı mı bilmiyorum da iki monitör olunca, iki monitörle de alakası yok. Böyle yapıyor ya, bilmiyorum. Barix H7 nokta. 2 dakika yapıyorum. Oylama başlattım, chat'e bakabilirsiniz. Bence Ravinho. Şimdi dereceli açtım, oynadım. Benim takım arkadaşım full arkaya giderek oynadı ve kazandı. <laughs> Çok saçma bir bak. Bunu Rocket League'e bildirsem bilmiyorum. Sadece Rocket League'de oluyor sanırım bu. Sınırsız alınca arkadaşlar 60 FPS gibi gözüküyor şu an ama oyun 165 FPS. Bak yukarıda gözüküyor. Kasmıyor. Sadece öyle gözüküyor görüntüde.
Barış golü attı. He, çift monitör etkisi. Çift monitör. Şundan arkadaşlar. Diğer monitör 60 Hz olduğu için sanırım ona uyumlu gösteriyor. Ravino 3 oy aldı. Ravino 1650 görmüş. 1650 ne? MMR mı? Ha, okey. 3-3 beyler, çekişmeli gidiyor. Gelir mi double tap? Ay, hiç acele etmese, az daha beklese goldü. Ravinho çünkü acele etti, kurtarmada kaçırdı. Ravinho kazanır dedi chat. Barış o topu alacak gibi duruyor. Maalesef aldı. Maalesef derken Barış'ın <laughs> kazandığı için demiyorum arkadaşlar. Boşta kaleye gol yediği için Ravinho. Şimdi ya istediğimde tutarım. Hayırdır, sanki bana gerçek spiker miyim ya? <laughs> Tuttuğum biri yok bu arada gerçekten. Herkes gözümde aynı. Abi senin Insta'dan buldum konuşmanı, sohbetini senin izlemeye geldim ilk defa. Eyvallah, hoş geldin. Ha bu arada arkadaşlar şu takip şeylerini görmedim ya. Arda arda takip etmeyin ama. Saçma oluyor. Bekle. Şimdi arkadaşlar Atlas takip etmiş. Orman, X Kat, X Katlaç ve TFT hastası. Eyvallah. Aynı ben. Ben de Insta'da gördüm. Hadi arkadaşlar. Şöyle bir hikayemi anlatayım size. Güzel, güzel sürüş. Güzel dribble. Ben 3 platformada video paylaşıyorum. Aynı videoları aynı şekil paylaşıyorum. Her şey birebir aynı. YouTube, TikTok, Instagram. Ben diyordum ki içimden, ya TikTok böyle çoğu videonun tutulduğu bir yer. TikTok'ta daha çok tutar videolar diye düşündüm. YouTube'da kaliteli videolar yapabildiğim için 60 FPS görüntü kalitesi güzel. Gene oradan da bir tutmalar yaşanır vesaire dedim. Dedim Instagram aralarında en düşüğü olur dedim. Instagram'da çoğu videom tutmaz dedim de en çok Instagram'da tuttu ya. Hani hep bir şekilde şaşırtıyor hayat seni. En kötüsü de YouTube oldu. YouTube'da hiç adam akıllı bir şey tutmuyor. TikTok'ta bir önceki videom 10.000 izlenmiş. Ya bu haftaki hayırlı cumalar videosu niye tutulmadı ya? Niye ya? Kötü müydü bu arada? Onu söylesenize. Onunla konuşalım. Bu haftaki hayırlı cumalar nasıldı?
Ravinho satma Ravinho. Ha, Ravinho bir şey yapıyor. Oy. Yok abi, bu haftaki en kralıydı. Ha, bence farklı bir oyun dene. Mesela örnek ver. Ya o iyiydi, ben beğendim ama. Ama bence önceki daha estetikti. Orası öyle. Ha, bana soracak olsan ben de öncekini sevdim. Ya şimdi arkadaşlar, hem ben videolar artık böyle hikayeleştirmeye çalışıyorum. Şimdi uzaya çıktım ya Hayırlı Cumalar videosunda. Bir de uzaydan dönüş videosu da gelebilir. Ha, böyle hikaye videosu, hikaye serisi gelebilir. Ama ihtimal veriyorum. Gelebilir. Gelir değil. Oynuyor zaten RDR. 6-6 lan beyler. <laughs> Barış ilk defa Fast Chat'i kullandı. Quick Chat daha doğrusu. Aha. Yok, yemedi. Aha, Barış yiyor. Barış yiyor. 6-7 beyler. Hadi bakalım. Bu YouTube'a gider ha. Ay, İnşallah ben dikkatlerini dağıtmıyorum ya. Geçmiyorum ya. Alıyorum Barış. Alamaz. Hadi bakalım. Hiçbir şey belli olmaz. Hiçbir şey. Bitti. Ve arkadaşlar turnuvanın kazananı Robin Ho oluyor. Aslında Robin Ho da okuması biraz zor. Şeyler çok bir araya gelmiş. Sessiz harfler. Bu kadar. Robin Ho'nun eline sağlık. Bakalım şuraya. Evet, mevcut özet. Birinci Ravinho, ikinci Barış. Tamam. Heyecan oldu. Olur öyle ya. Hiç önemli değil arkadaşlar. Gerçek bir turnuva diye e-spor maçında oynamıyoruz. Kafanıza göre rahat takılın. İlla ki heyecan olur ama bir şey olmaz.